Merhaba arkadaşlar. Enerji kartlarımıza bugün çok değişik bir soru soracağız. Ne yapmamalıyız? Biz bu ruhsal yolculukta, ikiz alev yolculuğunda ya da spiritüel yolculukta kendimizi geliştirmeye çalıştığımız yolculukta uyanışa girmiş bir kişi e, nasıl davranmalı, ne yapmamalı? Hani herkes ne yapmamızı söylüyor ya. Bizler ne yapmamamız gerektiğini soralım kartlarımıza, bakalım ne diyecekler. Belki e, bazı şeyleri çok fazla yapıyoruz. Bazı şeyleri farkında olmadan çalıştırıyoruz. Bunlar nedir? Bir, ters taraftan bakalım bir halimize, durumumuza. Bizim yapmamız gereken neymiş? Beş kart. Bir, iki, üç, dört ve beş. Dostlar beş kartı böyle çekeceğim. Ee, kartın üstüne alarak yorumlayacağım. Önce bir sayılarımızı belirleyelim. bir, iki, üç, dört ve beş. Birinci kartımızla devam edelim. Sizler bu kartların içinde hangisine çekildiyseniz o sizin ne yapmamanız gerektiğini anlatmaya çalışacak. Evet, birinci kartımız, ee, bakın hani ne yapmamamız gerek dedik ya, biz bu hayatta, bu yolculukta ne yapmamalıyız? Şimdi burada şöyle bir uyarı verdi bakın. Çağların şifacısı. Deseydik ki e, sorumuz farklı olsaydı, neyi görmemiz gerekiyor ya da ne yapmalıyız gibi bir sorumuz olsaydı, burada derdik ki evet sen e, çok güçlü bir şifacısın, bu yönünü gör, bu yönünü geliştir derdik. Ama biz ne sorduk? Ne yapmamalıyız? Niye böyle bir kart verdi? Bir numara. Diyor ki aslında e, sen şu an belki de şu dönem şifa yapma. Ee, belki de şifa yaptığını zannediyorsun. Belki de bir şeyler tam oturmadan, yerleşmeden yapmaya çalışıyorsun. Ee, bu seni zorluyor olabilir. Bedenen, zihnen zorluyor olabilir. Burada bir belki eksiklikler olabilir. Yanlış olabilir. Bir şeyleri tam e, rayına oturtamamış olabilirsin. Burada ters giden bir şey var. Sen şifa yapma diyor şu an. Peki niye şifa yapma diyor? Üstüne kart çekelim. Biri çeken sevgili arkadaşımız neden şifa yapmasın? Topluluk kartı verdi bakın. Siz gereğinden önce bir sevinmişsiniz e, diyor aslında. E, ke, ben oldum, çok iyiyim deyip e, bir e, bunun asıl tam oluşmadan, tam bir şeyler olmadan sevincini yaşıyorsunuz diyor. Bakın uyarı vermeye devam ediyor.
Ee, evet, bir şeyleri tam oturtamadan e, kendinizi çok fazla bunu yapıyorum, şunu yapıyorum gibi değerli göstermeye çalışıyor olabilirsiniz. Bu elinizde patlayabilir dostlar. Bunu böyle yapmayın diye uyarılarımız devam ediyor kartlarda. Buraya beş kart alarak devam edeceğim. Ee, beşinci çakra baş melek Gabriel. Evet, bakın şimdi uyarının nedenini anladık. Bir tane daha son kartımıza çekelim, ona göre yorumlayalım. Hı, bakın eli kolu bağlı. Şimdi buraya çektiğimiz kart der ki, şu ikiyi şöyle bir çekeyim, bakın şuraya açayım. Tam görünüyor mu kartlarımız? Evet, şöyle açınca görünür. Dostlar biz ne yapmalıyız dediğimizde diyor ki kartımızın tamamı, sen diyor daha tam anlamıyla kendini fark ettiğin gibi, aslında zihinsel olarak zannettiğin gibi bir şifa yeteneğine sahip olamadın. Orayı tamamlayamadın. Kendini tam tamamlayamadın. Kendini tamamlayamamış insan başkasına çok faydalı olamaz dostlar. Burada boğaz çakrasını verdi. Beşinci çakrayı verdi. Bir şeyleri vaktinden önce söylüyor. Bir şeyleri e, yanlış aksettiriyor. E, doğru olanın belki de insanların e, kafasında karışıklığa sebebiyet veriyor olabilirsin. Vaktinden önce konuşulanlar, vaktinden önce açılanlar, vaktinden önce söylenmemesi gereken şeyler açık ediliyor olabilir. Burada uyarı var. Bir süre sonra böyle devam ederse biri tutan, biri tutanlar dikkat edin. Sonraki kart sizde bir böyle kendi kendinizi kilitleyeceksiniz. Kendi kendinizi bağlayacaksınız. Yani bir süre sonra hayatınızda bir kısır döngüye, bir tıkanıklığa uğrarsanız bu sizin bir şeyleri yanlış çalıştırdığınızdan kaynaklı diyor. Burada çok güzel bir uyarı verdi. Biri tuttuysanız, bire çekildiyseniz ve şu an bunu dinliyorsanız dostlar dikkat edin. Ee, siz zaten bir şifacısınız. Evet, o konum var ama hani vaktinden önce tam oluşmadan düşünün ki e, bir çocuk, lise çağındaki bir çocuk kendini profesör gibi gösterebilir mi? E, okuldan mezun olmuş, üniversiteyi bitirmiş, o üniversitenin aynı alanında branşını yapmış, uzmanlığını yapmış, kendini geliştirmiş bir profesör gibi hareket edebilir mi? Kart burada bunu anlatmaya çalışıyor. Ne olur dikkat edin diyor. Çünkü öyle bir enerjilerin içindeyiz ki her söylediğimiz Aslında e, gerçekleşecek şekilde enerjiler yoğun. Aslında inanarak bir şeyi söylerseniz onu var ediyorsunuz. O yüzden iki kere düşünmek, iki kere, üç kere analiz etmek, o şekilde bir şeyleri aksettirmek gerekiyor. Burada kendinizi de böyle düğümlü, düğümleyebilirsiniz. Ee, başkalarına da bir şeyler anlatıyorsanız, hani bilginiz dahilinde bir şeyleri bilip, bilgi, bilginize hiçbir şey demiyorum. Bakın orada e, çok büyük bilgi edinmiş olabilirsiniz ama bunun bilge tarafına geçemediyseniz, içselleşmediyse o bilgiler, o bilgilerin ne zaman nerede konuşulacağını çoğu insan kaçırıyor. Ee, öyle şeyler var ki bazı bilgiler saklanması gerekiyor. Yani sır olarak kalması gerekiyor. Tabii ki sonuna kadar değil. Belli vakitli geleceği, belli zamanlarda ve belli kişilere aktarılması gerekiyor. Bunu farkına varmadan o bilgileri e, belki de duymayacağı kişilere aktarıyor olabilirsiniz. Çünkü boğaz çakrasını verdiği için böyle söylüyorum. Vaktinden önce bir sevinç yaşamışsınız, ben oldum. Yani buradaki kartın dizilimi diyor ki, biri tutan kişi kendini ben şifacıyım, ben çağların şifacıyım, cısıyım diye biraz erken sevindi. Erkenden kendini sundu ortaya. Aslında tam daha kendi olgunlaşmadan e, yenmek için sundu. Nasıl ki ayva tam olgunlaşmadan boğazımıza durur, yiyemeyiz. E, bütün meyvelerde de öyledir ya, hani bazı meyveler tam olgunlaşmadan da yenir ama düşünün ki aynı bunun gibi dostlar. Burada bir baştan sona dikkat uyarısı var. Evet sevgili dostlar, biri tuttuysanız bu uyarıyı dikkate alın. Biraz daha pişme vaktinizi bekleyin. Bu demek değil ki siz bir şifacı değilsiniz, bırakın bu işi yapmayın gibi bir değil bu. Burada anlatmaya çalıştığımız durum sizin gerçekten gücünüzü elinize almadan önce ortaya çıktığınız, bu hem sizin bedeninizi zihninizi de yoracaktır ki, çünkü bak diyor ki bir süre sonra böyle kalacaksın. E, düğümleneceksin. Çünkü bir yere kadar öğrenilen bilgi devam ettirir kişiyi, bir yerden sonra tıkanır kalırsınız. Eğer ki bir bilgelik konumuna geçtiyseniz o bilgi akışı sürekli size devamlı iner ve siz bunun sürekli sürekli devir daim yaparsınız. Hani e, ilahiden, sistemden alır aktarırsınız insanlığa. Bu aşamaya daha gelmeniz için biraz daha süreniz var der. E, biraz daha kendinizi pişirin, kendinizi olgunlaştırın. E, boğaz çakranıza dikkat edin dostlar. Boğaz çakrasını, buna dikkat edin. Sonrasında o söyledikleriniz sizi bağlayabilir. O söyledikleriniz sizi zorlayabilir. Hayatınızın önce sonrasında, pardon öncesi diyorum, sonrasındaki yıllarda size zorluk çıkarabilir uyarısı verdi kart. Evet, biri tuttuysanız birin durumu böyle. Bakalım ikide ne var?
Düşünen kadın. He, hani dedik ya ne yapmamalıyız? Fazla düşünmemeliyiz diyor kart. Çok düşünüyorsun diyor. Bak belki çok analiz ediyorsun. Belki her şeyin ıncığını cıncığını derler ya, hani böyle kılı kırk yarıyorsun. Bunu yapma diyor. Bu kadar düşünme. Bu kadar düşünürsen ne olur diyelim. Zararı ne? Hani yapma diyor ya. Bunu yapma dedi bize. Fazla düşünme diyor. İkiyi tutan can dostumuz, fazla düşünme. Buraya da beş kart alalım. Bakalım ne diyecek? Buranın senaryosu nasıl çıkacak? Evet. Aa, çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Burası çok güzel. Bakın düşünen kadın verdi ya. E, yanında şefkatli bağlantılar kartımız var. Birinci çakra var. Altın tutan erkek var. Ve düşmanlıklar kartı var. Buradaki senaryo der ki sen çok fazla fazlaca e, belki duyduklarına, belki bir şeyleri yanlış, hani gördüğümüzü bile biraz sorgulamalıyız. O gördüğümüzde bile yanılabiliriz dostlar. Görün, görünen gerçeğin çok bambaşkası olabiliyor. Ee, buradaki senaryoda sen çok fazlaca bir şeyleri kafaya takıyorsun, çok düşünüyorsun diyor. Düşündüğün gibi değil diyor. Şefkatli bağlantılar var. Sen hayatındaki insanla alakalı bir takım kafanda olumsuz düşünceler varsa bunları sil at. Ee, o sana bağlı, o seni çok seviyor, birbirinizi çok seviyorsunuz. Bakın böyle güzel bir arada sevgi bağı oluşmuş. Sen neden böyle olumsuz düşüncelerle kafanı yoruyorsun, kendini yoruyorsun, enerji alanını yoruyorsun? Bunun sebebi bakın birinci çakra. Tam köklenememişsin, kartı kaldıramadım. Bakın birinci çakramız var burada. E, altın tutan erkek var. Şimdi o kadar güzel hayatınızdaki kişi kimse dostlar, sevgiliniz, eşiniz, yeni tanıştığınız ya da yeni tanışacağınız, sen çok düşünceliysen şu an hani o senaryoyu da herkes kendi hayatından da kendi hayatındaki şu anki durumuna göre uyarlayabilir. Diyelim ki daha hayatınızda kimse yok ve niye kimse yok diye düşünüyorsunuz. Bunu yapma diyor kart ve çok güzel bir biri geliyor hayatına diyor. Şefkatli bağlantı. Sen o istediğin e, o sıcak sevgiyi, aşkı bulacaksın. O geliyor. Hem hem de o kadar güzel geliyor ki bakın e, hem sevgi dolu geliyor hem de maddi bolluklu geliyor bu kişi.
Ya da hayatınızda böyle biri var. Siz ufak tefek pürüzlere ya da başkalarından duyduklarınıza, çünkü düşmanlık kartı olduğu için bunu söylüyorum. Buradaki senaryoda der ki bak sen kafana düşünen kadınla birlikte. Sen kafana gereksiz bir şeyleri takıyorsun. Aslında böyle değil durum. Senin kafanda ürettiklerin ya da birilerinin ağzından duydukların gibi değil. Hayatındaki kişiyle bir sorun yaşıyorsan şayet ya da kafanda şüphelerin varsa bunları sil at. Bu insan hem çok güzel e, maddi olanakları olan başarılı biri yani. Dünyaya iyi köklenebilmiş, bunu iyi çalıştırabilen ve sevgi yönünü de çok iyi olan, sana da bunu çok güzel aktarabilecek biri diyor. Sakın olumsuz düşünce üretme, bunu yapma, kötü düşünme diyor. Bunu yapmanın sebebi hayatında senin kafanı bulandıran, bak düşmanlıklar kartı bunu anlatmaya çalışıyor. Bir şeyleri sanki sana yanlış anlatırıp belki çekemez, seni kıskananlar ya da o insanlar da farklı algılayıp gerçeği bilmeden farklı konuşuyor, seni farklı yönlendiriyor olabilir. Ne yapacaksın? Hayatında kafanın takıldığı, stres olduğu, üzüldüğün, çözemediğin bir durumlar varsa bunlar için bambaşka bir şey çıkacak sana. Netleşecek diyor kart. Hiç de diyor senin düşündüğün gibi, senin kafanda kurduğun gibi değil. Burası seni memnun edecek. Hiç aa böyle miymiş, ben böyle hiç düşünmemiştim diyebileceğin bir mutluluk veriyor kart iki dostlar. Bakalım üçte ne var? Hmm. Şu an kalbin kırık, üçü tutan. Evet, şu an kalbin kırık. Niye bunu yapma? Niye böyle durma? Bakalım ne diyecek? İki kart geldi bakın. Evet. Buradaki senaryoda şöyle yapınca tamamen görülüyor mu? Evet. Değil mi? Kırık kalp, mutlu aile tablosu, bolluk, bereket, bereket simgesi, altıncı çakra ve kararsızlık. Ee, ailevi bir sorun yaşıyor olabilirsin. Ailevi bir sorundan dolayı kalbin kırılmış, e, bereketle alakalı bir şeylerde ters giden bir durumlar olmuş. Buralarda bir kararsızlık yaşanmış. Aslında bu bereketin e, sıkıntıya girmesinin sebebi dostlar bir kararsızlık yaşamaktan dolayı. Tam doğruyu göremedim belki. Bakın kararsızlık kartının yanında bu var. Üçüncü göz. Altıncı çakramız üçüncü göz ve kararsızlık kartı yan yana ve bereket kartımızın yanında dostlar bakın.
Der ki bir şeyleri kaybetmiş olabilirsin. Maddi e, kayıp yaşamış olabilirsin. Buna bağlı da evinde huzurun e, bozulmuş, hayatındaki insanlarla bir sıkıntı yaşamış, kalbin kırılmış olabilir. Ama bunu yapmamalısın. Çünkü neden? Bakış açın, senin olaylara bakış açını değiştirmen gerekiyor. Bakış açını eğer eskisi gibi devam edersen burada o kalp kırıklığın devam eder. Kalbin niye kırıldı? Ne yaşadın? Ee, bir şeyleri sen abartmış, abartmış, tam anlayamamış, fark edememiş, e, kararsız kalmış. Bir şeyler sana açıklanmış da olabilir dostlar. Belki de yanlış olan bir şey. Çünkü mutlu aile tablosu da burada olduğu için tam kalp kırıklığının yanında ve hem madde, maddi anlamda hem manevi anlamda burada bir sıkışıklık, burada bir problem yaşanmış ve sen bunu diyor tam buradan görememişsin. Ee, dünya gözüyle ve kararsızlıkla baktığın için buradaki sorun büyümüş ve kalp kırıklığı bu şekilde, yani içinden çıkılamayacak belki bir durum, bir hale geldi şu an. Senin üçüncü gözünle bakman gerekiyordu. Dünyasal gözle baktığımız zaman hani dedik ki gördüğümüzde bile yanılabiliyoruz. Gördüğümüz görüntü bile e, bambaşka olabiliyor. Gerçeklikte bambaşka olabiliyor. Burayı biraz daha ne yaşadın ise burayı biraz daha gözden geçirip tekrar analiz edip bir daha dön, bir daha bak, bir daha analiz et, bir daha dinle kim varsa hayatında bu kalp kırıklığını yaşamana sebep. Bunu yapma. Orada takılı kalma. Bu kararsızlığı devam ettirme. E, dünyasal gözünle değil de gönül gözünle bakmaya çalış. Ve böyle yaptığın sürece bak bereket e, önünü kapatıyorsun. Burayı da kapatıyorsun ve ailesel sıkıntıya düşüyorsun diyor. Üçüncü kart. Bakalım dörtte ne var? Sabır. Burada çok fazla sabır çalıştırıyorsun der. Evet. Hani şey de vardır. E, bunu neyi yapmamalısına bu geldiyse dostlar, Allah'ım sen bana sabır ver. Hani her bir sıkıntıda, her bir şeyde siz bunu diliyorsanız eğer Allah'ım bana sabır ver, siz sürekli sabredecek durumları da hayatınıza çekiyorsunuz demektir. Bunu bitirmen gerekiyor artık. Bunu yapma. Allah'ım bana sabır ver deme. Deme. Burayı bitir diyor kart.
Evet. Bakın. Sabır kartı, altın tutan kadın, kalp çakrası, dördüncü çakramız, strateji ve sözleşme. Hmm. Burada artık e, sabredeceğin durumlar çoktan bitmişler. Sözleşme kartı çıktı. Sen buraya sabrı öğrenmek için gelmişsin. Senin bu senaryon, şimdiki yaşadığın hayattaki senaryon sabrı öğrenmek içinmiş. Demek ki önceki senaryolarında sabır sınavından geçememiştin ve bu sınavı vermişsin, geçmişsin. Ki bakın sözleşme ve strateji. Artık sen buradaki bakış açını değiştir. Strateji değiştir artık. Orada bir değişim yap. Sabretmen gerekiyordu. Sabredeceğin birçok durumun içine çekilmişsindir ki böyle çıktı. Ee, ve artık sen altın tutan kadın konumundasın. Ee, kalbin, bak altın tutan kadın ve kalp çakran yan yana. Ee, kalp çakranda da şu artık Allah'ım bana sabır ver, sabretmeliyim cümlenden çıkıp artık her şey tamamıyla iyiye gidiyor demen, bu şekilde bakman, bunu yapmaman gerekiyor. Buradaki bir değişim, bakış açında değişim, hayatında değişim. Tam o aşamaya gelmişsin, o değişimin eşiğindesin ama sen eski düşünceyle, eski bilinçle, eski cümlelerinle devam ediyorsun. O yüzden bu eşiği atlayamıyorsun diyor kart. Artık senin sözleşmen, bu senaryodaki sabır sınavı öğrenme sözleşmen. Tamam, burayı öğrendin, bitti. Şimdi taktik değiştir. Allah'ım bana sabır ver deme. Ya sabır deme. Hani daha sabretmem gerekiyor deme. Bunları çok kullanıyorsan. Artık ben buradan sabır sınavını geçtim. Şimdiden sonra bakın böyle bir konumdayım. <clears throat> Bunu düşün. Böylesin şu an. Bunu hak etmişsin aslında ama e, almak için harekete geçmiyorsun. Daha ben sabretmeliyim modundasın diyor buradaki kartlar. Bunu yapma diyor. Düşünceni değiştir. Tamamıyla düşünce kalıbını değiştir. Evet, bakalım son kartımız Yin Yang. <clears throat> Dengeye oturtmaya çalışıyor olabilirsin hayatında bir şeyleri. Yapma. Dengeye oturtmaya çalışıyorsan bunu yapma. Belki de artık tam dengeye geldin, sen hala daha bir şeyleri dengeye oturtmam gerekiyor diye düşünebiliyor. Aman düşünüyor olabilirsin. Ee, hani aslında olmuştur da sen fark etmedin. Belki de hala devam ediyor olabilirsin. Ne için çıkmış bakalım.
Romantizm kapısı. Takdir. Oh. Çok güzel. Düşünen adam, yolculuk kartı ve şimdi bu Yin Yang denge kartımıza çektiğimiz kartlarımız böyle. Romantizm kapısı çıktı. Takdir var. Düşünen adam var ve yolculuk kartımız. Der ki sen zaten içsel dengeye tam anlamıyla geldin artık. İçsel dengedesin. Dengesizim, hayatımda bir şeyler daha dengesiz gidiyor düşüncesine artık buradan çık. Bunu yapma. Romantizm kapısı. Eğer hayatında e, romantizm anlamında, sevgi, aşk anlamında bir şeyler yoksa dostlar, bu da hemen girmek üzere. Girdi, giriyor. Ya da yeni girdi. Belki de şu an yeni bunu yaşıyorsunuz. Belki de o şimdiye kadar hissetmediğiniz o güzel, e, şefkatli, sevgi dolu romantizmi, aşkı yeni yeni hissediyorsunuz olabilir. Ya da geliyor dostlar. Çok az kalmış. Ve sen buradaki çabandan dolayı <clears throat> bir takdir almışsın. Bakın, bir takdir almışsın ama hala düşünüyorsun. Yapma. Hala düşünüyorsun, yapma. Yani çok iyi şeyler yapmışsın diyor kart. <coughs> Pardon. Burada e, kendi dengesizliğini fark etmişsin. Kendi hayatındaki bir takım oturmayan şeylerin farkına varmışsın. Hataların, yanlışlarını görmüşsün, düzeltmişsin, düzeltmeye çalışmışsın. Buna bağlı da ödülün geliyor. Sana ödülün verildi ya da verilecek. Ve takdirin geliyor. Takdiri almışsın sistem, evren tarafından ama sen hala bunların farkında değilsin. Sen hala daha analiz peşindesin. Daha hala bir şeyleri e, daha iyi yapabilir miyim? Şey olabilir, böyle çok kontrolcü, mükemmel yapıda insanlar olur ya, böyle olabilirsin ve e, neyi kazandığını, neyi e, tam anlamıyla neye sahip olduğunu fark etmiyor olabilirsin. Bunu yapma diyor. Artık buradan çık, bu düşünceden çık. <clears throat> Çık, yeniye yolculuğa başla. Sen eski düşüncede hala devam etme. Çünkü artık bir şeyler gerçekten değişmiş. Ee, sadece senin zihninde daha hala belki ikna süreci olabilir. Tam ikna olmamış olabilirsin. Gerçekten ben bunu başardım mı? Gerçekten benim hayatımda bir şeyler dengeye geldi mi? Oturdu mu? Bu düşüncede kalmış olabilirsin dostlar. Ee, ama kartımızın dediğine göre ve bu süreçte de zaten önümüzdeki süreçlerde de bunu fark edeceksinizdir. Hayatınızda çok güzel anlamda e, yenilenme, iyileşme, belki de değişmeyen durumların hızlıca değişmesi, iyi anlamda değişmesi olacaktır dostlar. Bizler Bu ruhsal yolculuğumuzda. Ee, şimdi bu ruhsal yolculukta birçok misyon alıp gelen, burada e, kademe kademe burada kendini geliştirmeye çalışan ruhlar var, ışık işçileri var, ışık rehberler var, ikiz alevler var dostlar. Her şeyi geçtiniz, ayırt etmeden söylüyorum. Bizler ruhumuzun diğer yarısıyla buluşmayı şu hayatımızda gerçekleştiriyorsa o kadar muhteşem bir şey ki biz bunu başardıysak eğer, beden yakın olsun uzak olsun bundan bahsetmiyorum. Ruhun diğer yarısıyla tamamlanmadan bahsediyorum. O kadar muhteşem bir şey ki bu sizin e, tadına doyamayacağınız derecede hayattan tat alma, her şeyin e, daha farklı versiyonunu görmeyi sunar. Ama şunu da gözden kaçırmamak gerekiyor ki ruhunuzun diğer yarısı size boş bir şekilde sunulmuyor. Başka bir bedende, başka bir zihinde sunuluyor. İşte burası sıkıntılı tarafı. E, ruhun bize sunulması çok güzel tarafı ama <clears throat> sizin gibi aynı ailede doğmamış, <clears throat> bambaşka bir ailenin karmasını almış, atasal yüklerini almış, başka bir bedende <clears throat> ve başka bir zihinde dünyayı deneyimleyen bir ruhunuzun diğer yarısı oluyor. Burayı gözden kaçırmadan eğer ruhunuzun diğer parçasıyla irtibatta olursanız aradaki sorunları aşmanız, e, sorun diye baktığınız olayların aslında daha kolay çözümlenmeye başladığını fark edersiniz. Hani ne demektir bu? Şöyle düşünün. Zihin, zihin tarafına çok takılmazsanız, çünkü o sizin gibi düşünemeyebilir. Sizin e, baktığınız ve kolayca çözdüğünüz durumları o kolayca çözemeyebilir. Onun e, genetik kodları bambaşka. Çünkü bedenlendiği dünyadaki ailesinden aldığı genetik kodlar, aile karmasından aldıkları çözmesi gerekenler, kendi ruhsal yolculuğunda halletmesi gereken karmaları, sıkıntıları, sorunları, dersleri, sınavları bizimkinden bambaşka olabilir. Biz bunu çok kolay aşabiliriz <clears throat> ya da çok kolay anlayabiliriz. Ama o taraf anlamayabilir. Anlayamadığı için de zaten biliyorsunuz inanılmaz geriden geliyorlar. Ee, dişillerin çok daha hızlı gittiği bir yolculukta eriller biraz daha geriden geliyorlar. Hatta birçoğu gelmeyi bile istemiyor dostlar. Kalmak istiyor. Kendi bulunduğu mevcut durumda kalmak istiyor. Çünkü hazır değil. Çünkü onun zihni sizin kaldırabildiğiniz kadarını kaldırmaya hazır değil. Sizin kavrayabildiğinizi onlar kavrayamıyor. Kavrayamadığı zaman Kendi hayat senaryolarında sıkışıp kalıyorlar. Kendi dünyasal bitirmeleri gereken birçok yükleri varken bir de bu yük açılıyor ve burada bocalıyorlar. Öncelikleri, birçok eril bunu yapıyor çünkü. Öncelikleri kendi dünyasal sıkıntılarını bitirmek oluyor. Ki bu da normal. Bizler de öyle yaptık. Önce dünyasal sıkıntılarımızı farkına varıp buralarla güçlendikten sonra ruhsal alemde güçlenmeye başladık. Dostlar biz bunu yaptıktan sonra erillerin farkına varıyoruz. Eriller de bunu yapsın diye çabalıyoruz ama onlar bizim gibi birden kavrayıp aynı bu durumu hızlı bir şekilde gerçekleştiremeyebiliyor. O yüzden size tavsiyem kendi diğer parçanızı biraz daha anlamaya çalışarak sizin gittiğiniz yoldan gelecekler evet ama daha ağır, daha sindirerek, daha analiz ederek ve daha da fazlaca dünyasal tarafa takıntılı olarak, yani onlar biz gibi ruhsal aleme çok fazla kendini kaptırmıyorlar. O yüzden dünyasal işleri daha öncelikli oluyor. Ve bunları bu şekilde algılarsanız, bu şekilde bakarsanız bu yolculukta kazanan siz olursunuz dostlar. Evet, bugünlük bu kadar olsun. Hepinizi sevgi ve selamla kucaklıyorum dostlar. Önümüzdeki e, Kurban Bayramımız mübarek olsun. Hoşça kalın.